T V Alemi kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Gelin dizisindeki büyük gelişmeleri detaylıca konuşacağız. Cihan'ın son günlerde sergilediği tutum aslında çok şeyi açığa çıkarıyor. Hançer'e ve Melih'e yönelttiği sorular, Beyza'ya olan soğukluğu, Sinem ve kızıyla giderek artan ilgisi. Tüm bunları bir araya getirdiğimde aklımda tek bir ihtimal beliriyor: Cihan, Hançer'in günlüğünü okumuş olabilir. Bu ihtimal her şeyi değiştirir çünkü Cihan artık gerçeği anlamaya başlamış olabilir. Peki gerçekten öyle mi? Cihan hala şüphe mi duyuyor, yoksa artık tamamen emin mi? Hançer'in günlüğü ofiste unuttuğunu fark edip telaşla geri dönmesi aslında büyük bir panik anıydı. Çünkü o günlükte yazanlar sadece onun duygularını değil, aynı zamanda yaşadığı pişmanlıkları, içinde sakladığı gerçekleri de barındırıyor olabilir. Eğer Cihan gerçekten o günlüğü okuduysa, Hançer'in Melih'le mutlu olmadığını, Cihan'dan kopmadığını, onun için hala bir şeyler hissettiğini anlamış olmalı. Ancak Cihan'ın doğrudan bir tepki vermemesi, onun bu bilgiyi sindirdiğini ve daha fazla şey öğrenmek için bir plan yaptığını gösteriyor olabilir. Son günlerde Hançer ve Melih'e yönelttiği sorular da bunun bir göstergesi. İlk nerede aşık oldunuz? İlk ne zaman sevdiğinizi söylediniz? Bu sorular tamamen duygusal bağlamda bir sorgulama gibi görünüyor ama aslında Cihan'ın aklındaki şüpheleri test etme çabası olabilir. Eğer gerçekten günlüğü okuduysa, orada yazanlarla Hançer ve Melih'in söylediklerinin tutarlı olup olmadığını görmek istiyor olabilir. Öte yandan Cihan'ın Beyza'ya karşı giderek sertleşmesi de dikkat çekici. Beyza'yı artık iyice gözden çıkarmış gibi davranıyor. Sürekli onu suçluyor, tersliyor, ona bağırıyor. Önce onu babasının evine göndermek istedi ama Beyza gitmedi. Beyza'nın bu kadar rahat hareket etmesi, aslında onun hala kendini güvende hissetmesinden kaynaklanıyor. Ancak Cihan'ın ilgisinin Beyza'dan tamamen çekildiği ortada. Beyza'yı artık önemsemiyor bile. Bunun yerine, zamanını ve enerjisini Hançer'i köşeye sıkıştırmaya harcıyor. Hançer ve Melih konusunda giderek daha fazla baskı yapmaya başlaması ise onun bazı şeyleri bildiğinin en büyük işareti. Çünkü eğer Melih ve Hançer'in gerçek bir çift olmadığını tamamen öğrenmiş olsaydı, doğrudan bir hamle yapardı. Ama şu an hala soru sorması, bir şeylerden emin olmak istediğini gösteriyor. Günlükte okudukları ona bazı ipuçları vermiş olabilir ama büyük resmi görmek için sorgulama yapıyor. O yüzden Melih ve Hançer'in verdiği cevaplar onun için çok önemli. Beyza'nın son zamanlarda giderek daha dengesiz hale gelmesi de işin başka bir boyutu. Hançer'in evinin önünde olay çıkarması, camları kırması, herkesi rezil etmesi, aslında onun da artık köşeye sıkıştığını gösteriyor. Beyza, Cihan'ın onunla olan ilgisinin tamamen bittiğini fark etti ve bunu kabul edemiyor. Kontrolü kaybetti, her şeyi yapmaya hazır. Ama Cihan'ın artık onun oyunlarına gelmeyeceği çok net. Tüm bu olaylar ışığında önümüzdeki bölümlerde Cihan'ın gerçekleri öğrenme süreci hızlanabilir. Eğer günlüğü okuduysa, Hançer ve Melih hakkında bildiklerini test etmeye devam edecek. Belki Melih'e daha fazla baskı yapacak, belki Hançer'in kendisini ele vermesi için daha karmaşık sorular soracak. Bir noktada artık Hançer'in kaçacak yeri kalmayabilir ve her şeyi itiraf etmek zorunda kalabilir. Sizce Cihan gerçekten günlüğü okudu mu? Eğer okuduysa, bundan sonra nasıl hareket eder?
Hançer ve Melih'in söylediği yalanlar Cihan'ı tatmin eder mi, yoksa Cihan bir adım daha ileri giderek gerçeği kendi elleriyle mi ortaya çıkarır? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Eğer Cihan'ın artık gerçekleri öğrenmesi gerektiğini düşünüyorsanız, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla analiz ve detaylı yorum için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.